<laughs> Ya, ya sen ne kadar güzel bir şeysin ya. <laughs> Ne kadar güzel bir şeysin öyle. Ya var ya. Şimdi ben senin için okuyorum. Şiir senin için okuyorum güzel kadın. Sevda türküleri yalan. Duyduğum kadarın benim. Tam ayrılık öyküleri kendi kahramanlarını ağlar. Fazla fazla gözyaşındaki tuz kadar acırsın güzelim. Senin kapanmaz dediğin yara, nefretin sevgiyle buluştuğu o an. Her defasında <laughs> ilk öksüz kalışın, yeniden doğuşundur aslında o ayrılık sandığın. Ulan tartılmıyor sevdalar terazilerde be. Ağırlığı ulaşılmazlığındandır. Defteri yok. Yüreğine yazıyorsun, yüreğine. Zamanla gelişleri unutup hep gidişlere takılıyorsun. Birlikte söylenen şarkılar kara bildiğin sevdan. Satır aralarındaki o büyü yok artık. Şiirlerdeki sevgili olmaktan şimdi çok uzaktasın. <laughs> Yeniden başlamak diye bir şey de yok. Bir gecede bulup bir gecede yitirdiğin tüm aşkların seceresinde silindi bir kere mürekkep. Bir acının resmi çekilmiyor. Bir de sevdanın. Çizgiler gelip insanın yüzüne yapışıyor. Umursamaz gördüğün her terk ediş. Ah ulan, kilometre taşı gibi ölüme yaklaştırıyor sevda. Ah kadın ne kadar güzelsin sen ya. Sen çok güzelsin ama ya. Türküleri, sevda türküleri yalan. Ah o güzel sesin o türkü söyle şimdi ya. Ah.
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur.
Oh sesine ölem ben senin sesine ölem ya. Nasıl bir sestir bu, nasıl bir auradır bu yani, nasıl güzel bir şeydir bu ya.
Gel beraber gezelim, muradımız tez olur.
Of. Gezelim artık seninle.
Salına da salına da gel.
Geliyorum ulan. Salana da salana da geleceğim kadın sana.
Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Geleceğim. Salana salana geleceğim sana.
Gel beraber gezelim, muradımız tez olur.
Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel.
Salına da salına da gel.
Haydi yavrum dön dön.
Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Çok mu yakışıklıyım, çok mu? Ben anlam. Ya yine şiir var. Demem şu ki eylemim.
Bir yerinde yaşamın birilerinin bittiği, anlatıyorsa durmadan sevdaların ve biraz tutunduğumuz yerinden, basıyorsa yüreğimize, <laughs> direnmek gerek. Direnmek gerek ki hem de nasıl. Hani diyor ya usta, o iyi insanlar. O güzel atlara binip gittiler. <laughs> Gitmemişler. Gittilerse de dönmüşler. Gittilerse de dönmüştür sevdaları. Zulalarından konuşacakları günü beklemekteler. Oy ben senin o güzel sesine ölerim kadın. <laughs> Çok pis, çok pis, çok pis güzelsiniz ya. Sen, sen ben de çok yakışıklıyım ya. Çok yakışıyoruz biz birbirimize.
Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar.
Ya ben hep yolcuyum ya. Yolcuyum ben yolcu. Sanıyorlar beni yolcu sanıyorlar. Sen de talih olsaydı bana varırdın kız. Sen, sen de talih yok, yok, yok. Sen de talih yok.
Zaten bende talih yok, seni benden alırlar.
Seni benden almasınlar. Almasınlar seni benden. Ya senin, senin hizmetçi kadın da gelecekmiş sana.
Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Sözü varmış sana, gelecek sana. Dön dolaş yine bana gel. Ah lan. Ah.
Zaten bende talih yok, seni benden alırlar.
Yok bende talih yok. Seni benden almasınlar. Almasınlar seni.
Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Geliyorum. Sana geliyorum kadın. <laughs> Sana geliyorum. <laughs> Bekle beni, bekle. <laughs>